selamlar. Selam. Arkanda ne yazıyor? Şarkı sever misiniz? L La majör Ha, kuşa. Şarkı. şarkı seversen severiz. Sevi şey, hangi tür seversiniz? Her sen kan bildiğin. Yani. Tamam, olur. İsim? Sude. Siz siz. Sen duru duru. Duru. Muru duvarları maviye boyadım. Mavi hmm. çok seversin pencerende Menekşeler dizili Sularken şarkı söylersin Gramofonda eski Alaturka Hoşuma gider bilirim O yaz evinin içinde denize nazır Sabaha kadar Bekledim seni birden <laughs> Özür dilerim çok özür dilerim. Babam geldi Çok güzeldi eline sağlık Teşekkür ederim Kendinize iyi bakın bay bay Selam. Hello, Abe. Hello. Hello. Do you uh, like the music? Yes, I like. Okay. Okay. Are you ready? Yes, I ready. Okay. Yar bana düşmanım ol gel Düşür beni koynuna boğar Bu garibin ömrü sensiz geçer mi? Gel bana sindirim ol gel Kelipçi vur zulüm ol gel İnsan insanı böyle sever mi? Her şeyle karışsa bile oyunu seversin İkimizde hiç ölmeyecek gibi gülersin Duramazsın anlarım ben gencim ama ihtiyarım Sen de bu iki noktalarım Gel bana düşmanım ol gel Düşür beni koynuna boğver. bu ver Bu garibin ömrü sensiz geçer mi? Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. So cool. Thank you so much. Thank you so much. How old are you? Oh, I I am from Indonesia. No okay. Ee, oh yeah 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 yeah. Okay. Oğlum İngilizce unuttum ya. What What ee, do you mean? U H H H. H. A few moments later. I'm 18 years old. You? Oh, I'm 23 years. So. Okay. You, What's you, your you name? You are young. I'm. I'm Tiffany. Tiffany. Yeah. Tiffany, nice to meet you. Nice to meet you. Yes. Goodbye. Okay, Yarnalı thank diyorsun. you. Okay, goodbye. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Farklı mı söylüyorsun? İsim? Mert. U U Umut ben de. S M Söy sö söyleyeyim mi bir şarkı? Söyle. Sevdiğin bir şarkı var mı? Pembe mezarlık. Y yaş? 21. Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim Karanlığı elimle bölmek istedim Seni çok özledim Çok istedim bu gece kendimi asmak Ellerimle kendi mezarını kazımak, Elimden gelen oturup evimde Sana şarkılar yazmak çok iyiydi. Eyvallah. Youtube'a video falan çekiyor mu? Yok ya ben sevmiyorum. Ben şeyi ya evet. Discord'da falan söylüyorum öyle. İşte böyle evet. burada söylüyorum. Çok da iyiydim ya. ya. Başta kekeleme numarası mı yapıyordun? Yo, aslında bazı cümleler öyle de bende bazı cümleler olmuyor. Bazen geliyor yani bazen oluyor bende. Bilmem neden ama doktora falan gittim. Evet. Düzelir diyorlar, gelişir diyorlar gelişmiyor. Ben de sen de. Öyle mi? Geçti mi? Geçti. Güzel. Ben de ara sıra oluyor ara sıra olmuyor işte. Anlamadım. Ama so sorun olmuyor ya. Yani çok ha, değil. Iyi. Memnun oldum. Ben de bay bay. Selam. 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 Şarkı sever misiniz? Bugün evet. çok şarkı dinledik ama. Olsun ben bir tane daha duymak istiyorum ama lütfen kısa olsun bu arkadaşı yolculamam gerek. Tamam hemen söyleyeyim. Bir dakika tamam. tamam İsim? Nehir. Elif. Ben de Umut. Memnun oldum. Yani ben de. Kuruduğumda kalbim sınırdım yağmurlarına sen böyle değildin çok severdin seni kırmışlar onlar kuruduğumda kalbim sınırdım yağmurlarına sen böyle çok severdin seni kırmışlar onlar. Bravo. Teşekkürler teşekkürler teşekkürler. Kekeme değilim arkadaşlar. Öyle bir şey oldu. Bir tık trollendiniz Hı. ama olsun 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 sıkıntı yok olsun. Kekelediğin <laughs> bir şey söylemedin ki. Ha? Hayır birazcık taklit yapmaya çalışmıştı ama ben tabii ki de anladım. Anladın mı? Evet. Anladım. Yaş kaç? Kaçtırıyoruz. Sen 15'sin. Sa sen o kaç duruyorsun yani? 14. Evet. 14'sün. Ben. Sen de 16'sın. İkimizi de tek de bilmesi. Çak. Niye çak? Neyse tamam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Aa, bir dakika. Ney? Heh. Sen 18 yaşında mısın? Evet. Tamam. Hadi görüşürüz. <laughs> Hadi bay bay. Bay bay. Bıyığınız güzelmiş. Neymiş? Neymiş? Saçınla bıyığın var ya. Bıyık ne alakalı? <laughs> ha. Anladın hani <laughs> <Anladım>. kıps. <laughs> Öyle. Şarkı seviyor musun? Evet. evet. Söyleyeyim mi şarkısı? Şarkı. Söyle. Ne şarkısı? İnce. Ya Zeybe. İnce iyi. O yok bende ya. Ne var sende? Se size ne söyleyeyim biliyor musun? Uzunlar söyleyeyim. Söyle. söyle. Biliyor musun uzunları? Biliyorumdur büyük ihtimalle. Sen söyle anladın. <laughs> ben köşeliydim hayat dedi düz olana. Yanlışırım <laughs> neydi bu? <laughs> neydi bu? <laughs> Uykusunda her biri yorma sakın kendini Anlasıp derdimizi onlara Uzunlar yanıyor bamızda Bu şık ikimize fazla Yiyeceği <laughs> Bilmem ne olabilir aramızda Bu şık ikimize fazla <laughs> Arayımıza Abi bir Sesin çok güzel bu arada Teşekkür ederim La majör La La Ne haber ha. la Hani la Evet Majör Ama birleşik <laughs> Anladım Kendinize iyi bakın İzlerle Bay bay Selamlar Şarkı sever misin? Şarkı sever misin? Evet Söyleyip bir dakika elinde gitar mı var şu an? Dur bakayım görünmüyor şu an çok. S söyleyeyim mi? S söyleyeyim mi? Söyle. Tamam. Tamam. Hazır mısın? Hazır mısın? Sen kekeber misin? Evet söyle. Seni kimler aldı? Kimler öpüyor seni? Dudağım dilimde dilim var Seni kimler aldı of, kimler öpüyor seni Dudağım dilimde var Güzel dedekler. çok memnun Zizim. oldum. Yaş kaç? 16. Kendine çok iyi bak. 16. Kendine çok iyi bak. Sen de. Allah'a Bay bay. Allah'a bay bay. bay bay. Hadi bay bay. Selamlar. Selamlar. Benim hiç böyle bir odam olmadı <laughs> Valla milleti odasına bak Şarkı sever misiniz? Aha Asya Ben de piyano çalayım sonra Olur tamam. Kara gözlerinden Bir damla yaş Düşünce Güzel gözün Yanakların ıslanır Kara gözlerinden bir damla Aşk düşünce üzün keder, yüreğime yaslanır Sen ağlama Bir damla gözyaşın yeter Sen üzülme gülüm Sen ağlama damla göz yaşın yeter sen üzülme gülüm kam sende güllerin biter yollarıma saç koysalar döneceğim gözlerim <laughs> yaşlarını sileceğim çok iyi. Ben abi, gel benim ya. sıram. Benim sıram. Az sonra piyano öğretmenim gelecek o yüzden hızlı olmam gerekiyor. Hayır, evde durabilirsin. Helal olsun! Ne çalıyorsun? Teşekkürler, teşekkürler. <laughs> Milletin yeteneği var, benim gram yeteneğim yok ya. Ne çalıyor, ne çalıyor? Ne istersen onu çal. Çünkü çal şey ben. Tek bildiğimle başlayalım bir doğru düzgün. <laughs> <laughs> Bravo! Çok iyiydi. Teşekkür ederim. Başka... Çok iyiydi. Bu arada piyano gerçekten en zor kemandan sonra en zorlandığım çalgılardan bir tanesi. Ben 9'dan bitirdim işte liseyi. 9'dan beri piyano eğitimi alıyorum ve zor yani benim için zorlu şansın. Çok Nasıl iyi. Bu? Ama piyano çok iyi. Sen daha iyi misin ya? Vallahi ya. Yani. <laughs> Teşekkürler. Anlaştığıma çok memnun oldum. Kendinize çok cici bakın. Benle görüşürüz. Görüşmek üzere. <laughs> Telliklere göster. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bay bay.